Çok büyük geçmiş olsun ya. Rabbim beterinden korusun inşallah. Başlangıç noktası burası değil mi?
Burası.
Allah'tan can kaybı
Eğer can kaybı yok çok şükür.
Can kaybı yok vallahi.
Arkada mal olmasa diğer dükkana sıçramayacak.
gitmeyecek.
Onların malı yanınca hemen arkada dükkanlar sirayet ediyor. Bu sefer onlar da yanmaya başlıyor. Şu an temizlik yapıyor.
Ama belediyemiz sağ olsun başkanım, ilk olayda hepsi yanımızdaydı. Ve gece 3'e kadar da hep beraber gene ekiple beraber sahada çalışıyor.
Allah razı olsun.
Hala da devam ediyor yani.
En azından artık bundan sonrasıyla ilgili yani İSTOÇ yönetimi de esnaflarla birlikte belirli bir karar alsın. Belediyemizde, valiliğimizde bunun tamamen uygulanması noktasında baskı yapsın. Yani bazen şöyle de oluyor. Yönetim kararı alıp esnaf direnebiliyor.
Hem de nasıl?
Ortak bir karar alın. Neyse buradaki meselenin çözümü noktasındaki kararınız ona göre artık. Ya bugünler için varız birbirimiz için.
Tabii tabii tabii.
Yani Allah beterinden korusun.